Evet, Yakup bugün misafirimiz kucağımıza gelmiş aşkım. Çok mu özledin babayı sen? Ha? Çok mu özledin sen? Aman. Aman. Evet, hem kendini kaşındırıyor bir de uyumaya çalışıyor. Bak üçkağıtçı. Bak üçkağıtçıya bak. Aman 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 aman. Yaklaş abisi, yaklaş. Aman. Uyudu bu, uyudu bu. Uyudu bu. Uyudu bu minnoş, uyudu. Uyudu. Sen sevilmek mi istiyorsun? Tamam. Hadi bakayım, sevelim seni biraz. Ama bu uzun havaları çekmiyorsun ama bu aralar. Sebep ne? He? Bu aralar sebep ne aşkım? Koy kaş, koy. Ha? Ah! Abisi sana bakıyor bak. Hadi koy kafanı kaşıyım. Koy kafanı kaşıyım. Koy. Koy kafanı kaşıyım. Koy, koy, koy. Aşkım benim, koy kafanı kaşıyım. Aferin sana, aferin. Aferin sana, aferin, aferin. Sevilmek istiyor. Sevilmek istiyor. Ah! Hmm. Hadi söyle bakayım. Ah Murat böyle. Akar gider. Kardeş Murat böyle. Murat böyle. Bak. Bakalım abi. Abi ne diyor sana? Ha. Bugün çok sessiz. Koy kafanı kaşın. Bugün o zaman bu videoyu sadece sevme videosu yapıyoruz. Hadi koy. Koy kafanı kaşın. Koy. Koy. Koy kaşım aşkım. Koy. Koy kaşım kafanı. Koy. Koy kafanı kaşım. Hadi. Bugünkü videomuz sevme videosu. Sadece seveceğiz. Bugün çünkü Yakup kendini sevdirmek istiyor. O yüzden konuşmuyor. Biz de sevelim Yakup bugün. Aha, düşüyordu bak. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Gel koy. Koy kaşım. Koy kaşım. Koy kaşım. Koy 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 koy. Aferin aferin aferin. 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 Çok seviyorsun sen böyle kaşınmayı. Ha? Çok mu seviyorsun sen?
Sevgi çok farklı bir şey. Her canlıyı sevmek lazım. Öpüyoruz. Hadi bay bay.